Birer tane alalım. Birer tane arkadaşlar. Herkesi birer tane alalım.
Sıraya,
Sıraya abla. Sıraya abla. Bak herkes sıraya geçiyor. Al lütfen. Sıraya geçin.
Sıraya, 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 sıraya.
Şu şeyi.
Yok abi, birer tane.
Çıksın arkadaşlar. Birer tane alan çıksın arkadaşlar.
Abi siz ticaretini mi yapıyorsunuz bu battaniyenin ya? O abicim mont olan gelmesin, gözünüzü seveyim ya. Çoluk çocuğa battaniye, yaşlı.
Bizim oranın
Alamazsın.